Ölümden korkuyorlar ha? Oysa çok daha korkunç şeyler var.
Seni yine görmek güzel. <laughs>
Gizli adım hakkında ne biliyorsun?
Sen hep böyleydin. Direkt konuya giriyorsun. Üzgünüm. Ama yine kaybolamazsın. Söylesene Omen. Hangisi daha çok acıtıyor? Bu makine tarafından parçalanmak mı? Yoksa hayatının en büyük hatasının sana diz çöktürmesi mi?
Sakın öleyim deme Sabine. Yok oluşa karşı sağ kaldım. Bunlar mı beni alt edecek? Kaç kez parçalara ayrıldım ben. Kaç kez öldüm. Sabine, sakın ölme.
Geçmişini bilmiyorken Omen kontrol altındaydı. Ben ne yapacağını kestiremiyorum. Ona yalan söyledim.
Şu halimize bak Sabine. Canavarlara dönüştük. Acıyı bildiklerini mi zannediyorlar? Hayal bile edemezler. Yolculuk ederken arkada bıraktığın parçaları hissedebiliyor musun? Hep doğru seçimi yap. Fedakarlık gerektirse bile. Bir de bana canavar diyorlar. Ama artık önemi yok. Buraya kadar. Bu iş bitti.
Salak.
Ölene değil, boşa ölene acı. Ben geçmişim değilim. Sabine, üzgünüm. Elveda Sabine. Bitti.